Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda dil ve edebiyatımıza katkısı bulunmuş yazar ve şairlerden Mevlânâ Celâleddin Rûmi kimdir diyelim ve başlayalım. 13. yüzyılda yaklaşık olarak 100 yıl Orta Asya veya Türkistan'dan yapılan göçler ve görevlendirmeler sonucu çeşitli yollarla Anadolu'ya taşınan Yesevilik ve diğer tarikatların düşünceleri burada giderek kök salmıştır ve Anadolu merkezli mutasavvıf şairler topluluğu oluşmuştur. 13. yüzyılda Anadolu'da yaşayan ve eserleri günümüze kadar ulaşan büyük Türk düşünürü, şair ve mutasavvıfı Mevlana, 30 Eylül 1207 yılında Horasan yöresinde Belh şehrinde doğmuştur. Batı'da yer alan Anadolu Selçuklu topraklarına Rum diyarı denildiği için isminin devamında Rumi yani Rum diyarında yaşayan şeklinde hitap almıştır. Babası Bahaettin Veled'in sonrasında akademide ders vermeye başlamış, öğrencileri ve sevenleri tarafından sevgi ve saygı göstergesi olarak kendisine Mevlana lakabı verilmiştir. Ve tüm bu ünvan ve sıfatlarla birlikte ismi tam olarak Mevlana Muhammed Mustafa Celaleddin Rumi olmuştur. Ama yine de Türkçe konuşulan yerlerde ve İran'da kısaca Mevlana denilmeye devam edilmiştir. Barışın sembolü, yüzyıllarca süregelen bir hoşgörünün öncüsü ve din bilgini olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin babası zamanının seçkin düşünürlerinden olan, Belh şehrinin ileri gelenlerinden diyebileceğimiz İslam dünyasının o dönemdeki en büyük bilgini olan ve Sultanül Ulema yani bilginlerin sultanı ünvanını alan Hüseyin Hatiboğlu Bahaettin Veled'dir. Annesi ise Belh emiri Rükneddin'in kızı Mümine Hatun'dur. Sultanül Ulema Bahaettin Veled bazı siyasi olaylar sebebiyle ve gitgide yaklaşmakta olan Moğol istilası nedeniyle 1212 ila 1213 yılları gibi aile fertleri ve yakın dostlarıyla Belh şehrinden ayrılmak zorunda kalmıştır. Mevlana ile birlikte batıya göç eden Sultanül Ulema'nın ilk durağı İran'ın Nişabur şehri olmuştur. Burada Nişabur şehrinde tanınmış olan mutasavvıf Feridüddin Attar'la karşılaşmış, 4 yaşında babasından felsefe, filoloji ve din dersleri almaya başlayan Mevlana, küçük yaşına rağmen Feridüddin Attar'ın ilgisini çekmiştir. Takdirlerini kazanmıştır. Nişabur'dan Bağdat'a ve daha sonra Kufe yoluyla Kabe'ye hareket eden Sultanül Ulema, burada hac farizasını yani görevini yerine getirdikten sonra dönüşte Suriye'ye Şam şehrine uğramıştır. Şam'dan sonra Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri ve Niğde yoluyla Larende'ye yani Karaman'a gelmiştir.
Sonrasında Karaman şehrinde Subaşı Emir Musa'nın yaptırdıkları medreseye yerleşmişlerdir. 1222 yılında Karaman'a gelen Sultanül Ulema ve ailesi 7 yıl kalmıştır burada. 1225 yılında Şerafettin Lala'nın kızı Gevher Hatun'la Karaman'da evlenen Mevlana'nın bu evlilikten Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi adında iki oğlu olmuştur. Yıllar sonra eşi Gevher Hatun'u kaybeden Mevlana ikinci evliliğini bir çocuğu olan Kerra Hatun'la yapmıştır. Mevlana'nın bu evlilikten de 3 çocuğu olmuştur. Muzafferettin ve Emir Alim Çelebi adlı iki oğlu ve Melike Hatun adlı bir kızı. Tam da bu yıllarda Anadolu'nun büyük bir kısmı Selçuklu Devleti'nin egemenliği altında, Konya ise bu devletin baş şehridir. Konya, ilim adamları ve sanatkarlarla dolup taşmış, şehir sanat eserleriyle donatılmıştır. Kısacası Selçuklu Devleti en parlak devrini yaşamaktadır o dönem ve devletin hükümdarı Alaaddin Keykubat'tır. Bu detaylara niye girdik? Çünkü Alaaddin Keykubat, Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Bahaettin Veled'i o dönem Karaman'dan Konya'ya davet etmiş ve Konya'ya yerleşmesini istemiştir. Bahaettin Veled ise sultanın davetini kabul etmiş ve Belh şehrinden önce batıya göç eden Mevlana ailesiyle birlikte 3 Mayıs 1228 yılında Konya'ya gelmiştir. Sultan Alaaddin, Mevlana'nın babasını muhteşem bir törenle karşılamış ve ona ikametgah olarak Altunapa Medresesi'ni tahsis etmiştir. Mevlana babasından ve zamanın değerli bilginlerinden ders almıştır. Özel çalışmalarıyla da kendini yetiştirmiştir. Mevlana'nın babası Sultanül Ulema 12 Ocak 1231 yılında Konya'da vefat etmiştir. Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi ona mezar yeri olarak seçilmiş, günümüzde ise müze olarak kullanılan Mevlana Dergahı'na bugünkü yerine defnedilmiştir. Mevlana Celaleddin babasının vefatı üzerine 24 yaşında onun yerine geçerek ilim ve irşat görevini üstlenmiştir. Ve ölen Sultanül Ulema'nın talebeleri ve müritleri bu defa Mevlana'nın çevresinde toplanmışlardır. Sonrasında babasının tek varisi olarak görülen Mevlana gerçekten de büyük bir ilim ve din bilgini olmuş, İplikçi Medresesi'nde vaazlar vermeye başlamıştır. Kendisini dinlemeye gelenlerle medrese dolup taşmıştır. Ve Mevlana Celaleddin şeriat kurallarına özden bağlı bir din bilgini olarak Konya medreselerinde vaaz verdiği, irşat görevini sürdürdüğü ve hocalık yaptığı sıralarda 1244 yılı 15 Kasım günü Mevlana için hayatının dönüm noktası niteliğinde diyebileceğimiz bir karşılaşma yaşadı. Şems Tebrizi ile karşılaştı. Anadolu'nun en bilinen evliyalarından diyebileceğimiz Mevlana, Şems Tebrizi ile yakın dostluk kurmuştur.
Ve şehre gelen gezgin bir derviş diyebileceğimiz Tebrizli Şems'in etkisiyle kendini tamamıyla tasavvufa vermiştir. Mevlana Şems'in mutlak kemalin varlığını yansıttığını, cemalinde de Tanrı'nın nurlarından olduğunu görmüştür. Ancak beraber aldıkları yol uzun yıllar sürememiştir çünkü Şems ölmüştür. Mevlana Şems'in ölümünün ardından uzun yıllar inzivaya çekilmiştir. Daha sonraki yıllardaysa Şems Tebrizi'nin yerini doldurmaya çalışan Selahattin Zerkubi ve Hüsamettin Çelebi'nin varlığından haberdarız. Hatta Mevlana halifelerinden Hüsamettin Çelebi'nin ön ayak olmasıyla ünlü eseri Mesnevi'yi yazmaya başlamıştır. Dünya edebiyatının sayılı eserleri arasında yer alan Mesnevi veriminde büyük bir gönül adamı olan Mevlana'nın insanı merkeze alarak etkileyici değerlendirmeler yaptığını görürüz. Bu ünlü eserin ana temasını sevgiyle beslenen bir Allah inancı ve insanoğlunun gerçek kılavuzu konumundaki peygamber sevgisi oluşturur. Mevlana bu eserinde İslam dünyasının tüm insanlara yönelik olan evrensel mesajlarını olmuş ya da olması muhtemel durumlarla zenginleştirme yoluna gitmiştir. Mesnevi verimi anlatılan olaylar ve onlara eklenen hikmet ve değerlendirmelerle idrakimize derin izler bırakır. Bu eserde esasında net olarak görülen şudur. Mevlana kendisinin de belirttiği üzere her zaman Kur'an-ı Kerim'in ve Hazreti Muhammed'in sünnetinin sadık bir bendesi, yani hizmetkarı ve savunucusu olmuştur. Mevlana'nın şiirlerinde ilahi aşkı dile getirdiğini görürüz. Hayatı boyunca tam bir sufi, yani tasavvuf ehli ve esaslı inancıyla samimi bir dindar gibi hareket etmiş, dinin hükümlerini saygıyla uygulamıştır. Hatta büyük bir İslam bilgini ve gönül adamı olan Mevlana, Kur'an-ı Kerim'e duyduğu hayranlığı şöyle ifade etmiştir. Ben Muhammed-i Muhtar'ın yolunun toprağıyım. Eğer size benim bu sözümü başka naklederlerse bilin ben o sözden de o kimseden de uzağım. Devrinin bütün sanat ve ilim hareketlerini takip eden Mevlana, tıp, matematik, astronomi ve diğer ilimlerin terminolojisini çok iyi bilmekteydi. Öte yandan Kur'an, hadis, fıkıh ve kelam gibi İslami bilgiler konusunda da çağının rakibi olmayan uzmanı sayılmaktaydı. Mevlana tüm bildiklerini halka öğretmek için hayatını adamıştır. Gerek derslerinde, sohbetlerinde, gerek yazdığı kitaplarda bu amaç doğrultusunda çalışmış, Kur'an tefsirini, fıkıh ve hadis meselelerini, en karışık felsefe teorilerini, en zor kelam bilgisini bile en basit ifadelerle kolay anlaşılır şekilde anlatıp yazmayı bilmiştir. Mevlana Kur'an'ın ve hadislerin ışığında İslam ahlakını en parlak, en kusursuz şekilde yorumlamış, ve yorumladığı esaslar çerçevesinde uygulamış bir şair ve düşünürdür. Mevlana edep, haya yani utanma duygusu, terbiye, sabır, hoşgörü, anlayış, vefa ve af gibi kavramlara çok önem vermiştir. Her fırsatta bunların gerçek anlamları üzerinde durmuş ve genel hüküm olarak asıl meselenin insan olduğunu vurgulamıştır. Mevlana dinin, düşünce akımlarının ve ahlak sistemlerinin insanı daha mutlu, daha değerli yapma yolunda kıymetli birer vasıta olduğunu görmüş ve insanlara da bu doğrultuda göstermiştir. Ona göre asıl olan şey gerçeğe giden yolu bulmaktır. Ve Mevlana için yolların en mükemmeli ve en doğrusu ilahi aşk yoludur. Mevlana bu vasıflarıyla tanınmış, sevilmiş ve değer görmüştür. O, tüm insanlık tarihi boyunca ender görülen şahsiyetlerdendir diyebiliriz. Mevlana'nın görüşleri ve ilkeleri ölümünden sonra oğlu Sultan Veled tarafından oluşturulan bir tarikat temelinde yer almış ve yaşatılmıştır. Önceleri Celaliye adıyla anılan bu tarikat sonraları Mevlevilik ismiyle gelişmiştir. Mevlana'nın müritleri çoğunlukla halk tabakasından ve sema meclislerine katılan her türlü sanat ve meslekten insanlardır. Bununla birlikte Mevlana'nın dönemin yöneticileriyle de yakın ilişkisi vardır. Ancak Mevlana bu ilişkiyi genel olarak nasihat boyutunda tutmuş, yöneticilerin arasında meydana gelen çekişme ve rekabete dayalı siyasi mücadelelerin içine çekilmemeye özen göstermiştir. Mevlana yaşamını hamdım, piştim, yandım diyerek özetlemiştir aslında ve 1273 yılında 17 Aralık Pazar günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Vasiyeti üzerine Mevlana'nın cenaze namazını Sadrettin Konevi'nin kıldırması beklenmiştir. Fakat Sadrettin Konevi Mevlana'yı çok sevdiği için onu kaybetmeye dayanamayıp cenazesinde bayılmıştır. Bu durum Mevlana'nın cenaze namazını Kadı Siracettin'in kıldırmasına sebebiyet vermiştir. Mevlana'nın ardından Hüsamettin Çelebi 10 yıl civarı hilafet görevini sürdürmüş, onun vefatı üzerine ise yerine Mevlana'nın oğlu Sultan Veled geçmiştir. Ve Mevlana ölüm gününü yeniden doğuş günü olarak kabul etmiştir. Mevlana için gerçek aşkın manası Allah'a duyulan aşk demektir. Ölüm ise Allah'a kavuşacağı gündür. O öldüğü zaman sevdiğine yani Allah'ına kavuşacaktır. Onun için Mevlana ölüm gününe düğün günü anlamına gelen Şebi Arus demiştir.
İşte tam da bundan dolayı 17 Aralık olan ölüm yıl dönümü bir yas günü olarak değil, bir kutlama günü olarak kabul edilmiştir. Ve her sene 17 Aralık'ta Vuslat Gecesi ya da düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus törenleri düzenlenmiştir. Hazreti Mevlana'nın eserlerinden de bahsedelim biraz. Mesnevi. Klasik Doğu edebiyatında bir şiir tarzının adıdır Mesnevi. Edebiyatta aynı vezin ve her beyit kendi içinde ayrı ayrı kafiyeli nazım türüne Mesnevi adı verilmiştir. Uzun süreceği düşünülen konular veya hikayeler şiir yoluyla anlatılmak istendiğinde kafiye kolaylığı sebebiyle Mesnevi türü tercih edilmiştir. Mesnevi her ne kadar klasik Doğu şiirinin bir türü olsa bile Mesnevi denildiği zaman akla ilk olarak Mevlana'nın Mesnevisi gelmektedir. Daha demin de belirttiğimiz gibi Mevlana Mesnevi'yi halifesi Hüsamettin Çelebi'nin isteği üzerine yazmıştır. Katibi de diyebileceğimiz Hüsamettin Çelebi'nin belirttiğine göre Mevlana Mesnevi'nin beyitlerini otururken, meramda gezerken, hatta sema ederken söylermiş. Hüsamettin Çelebi de yazarmış. Günümüzde hala teşhirde bulunan Mevlana Müzesi'nde yer alan Mesnevi'nin dili Farsçadır. Elimizde bulunan 1278 tarihli en eski Mesnevi nüshasına göre 25.618 beyittir. Mesnevi'nin vezni failatün, failatün, failün. Mevlana 6 ciltlik Mesnevisinde tasavvufi fikir ve düşüncelerini birbirine ulanmış hikayeler şeklinde anlatmaktadır. Divanı Kebir. Divan şairlerinin şiirlerini topladıkları deftere Divanı Kebir denir ve büyük defter veya büyük divan anlamına gelir. Mevlana'nın çeşitli konularda söylediği şiirlerin tamamını bu divanda bulabiliriz. Divan-ı Kebir'in dili Farsça olmakla beraber bu verimin içinde Türkçe, Arapça ve Rumca şiirlere de yer verilmiştir. Divan-ı Kebir, 21 küçük divanın ve Rubai divanının bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Divan-ı Kebir 44.834 beyitten oluşmaktadır. Mevlana, Divan-ı Kebir'deki bazı şiirlerini Şems mahlasıyla yazdığı için bu divana Divan-ı Şems de denmektedir. Mevlana'nın Aşıklar Divanı'nın biçiminde adlandırdığı bu eseri aynı zamanda Şems Divanı ya da Divan-ı Şems Tebrizi olarak da görebiliriz. Ayrıca divanda yer alan şiirlerin vezin ve kafiyeler göz önüne alınarak düzenlendiğini söyleyebiliriz.
Mektubat. Mevlana'nın kendisinden sual edilen ve istenilen dini ve ilmi konularda başta Selçuklu hükümdarları olmak üzere devrin ileri gelenlerine açıklayıcı bilgiler vermek için yazdığı 147 adet mektuptur. Mevlana bu mektupları yazarken edebi mektup yazma kaidelerine uymamıştır. Konuştuğu gibi yazmıştır. Mektuplarında kulunuz ya da köleniz anlamında kullanılan bendeniz gibi kelimelere yer vermemiştir. Hitaplarında mevki ve memuriyet adları özel olmakla birlikte mektup yazdığı kişinin aklına, inancına ve yaptığı işlerin iyiliğine göre ona hangi hitap tarzı yakışıyorsa onu kullanmıştır. Fihi mafih. Mevlana'nın çeşitli ortamlardaki sohbetlerinden ve kendisine sorulan sorulara verdiği cevaplardan oluşan gerçek bir maneviyat ve irfan hazinesidir. Mevlana'nın çeşitli meclislerde yaptığı sohbetleri içeren fihi mafih, ne varsa içindedir anlamına gelmektedir. Bu konuşmaların oğlu Sultan Veled tarafından bir kitapta toplandığı düşünülmektedir. Verim 61 bölümden oluşmaktadır. Bu bölümlerden bir kısmı Selçuklu Veziri Süleyman Pervane'ye hitap etmek suretiyle kaleme alınmıştır. Bu eserde bazı siyasi olaylara da değinildiği görülür. Bu nedenle tarihi açıdan da büyük önem taşıyan bir konumdadır. Mevlana'nın bu veriminde cennet ve cehennem, dünya ve ahiret, mürşit ve mürit, aşk ve sema gibi konuların işlendiği görülür. Mecalis-i Seba yani yedi meclis. Adından da anlaşılacağı gibi Mecalis-i Seba, Mevlana'nın yedi meclisinin yedi vaazının toplanmasından meydana gelmiştir. Mevlana'nın vaazları Katibi Hüsamettin Çelebi veya oğlu Sultan Veled tarafından not edilmiş ve özüne dokunulmadan bir takım eklentiler yapılmıştır. Bu verimin düzenlenmesi yapıldıktan sonra Mevlana'nın tashihinden yani düzeltme amaçlı kontrolünden geçmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Mevlana şiiri amaç olarak değil, fikirlerini ifade etmede bir araç olarak kabul etmiştir. Ve Mevlana yedi meclisinde şerh ettiği yani açıkladığı hadisleri şu konu başlıklarına ayırmıştır. Doğru yoldan ayrılmış toplumların hangi yolla nasıl kurtulacağı, suçtan kurtulmak, akıl yoluyla gafletten uyanmak, inanç kudreti, tövbe edip doğru yolu bulanların Allah'ın sevgili kulu olacakları, bilginin değeri, gaflete dalış ve aklın önemi. 7 meclis veriminde asıl şerh edilen hadislerle beraber 41 hadis daha geçtiğini görürüz.
Mevlana tarafından seçilmiş olan her hadis içtimaidir, yani toplumsaldır. Mevlana 7 meclisinde her bölüme hamdü sena ve münacat ile başlamıştır. Ve açıklanacak olan konuları tasavvufi görüşlerini hikaye ve şiirlerle süsleyerek cazip hale getirmiştir. Mesnevi'nin yazılışında da benzer bir yol kullanılmıştır. Mevlana üzerinde Muhyiddin İbnül Arabi'nin etkisi olup olmadığı tartışılan konular arasındadır. Bazı araştırmacılar Mevlana ile İbnül Arabi'nin düşünce sistemini iki zıt kutup şeklinde değerlendirirken bazıları ise İbnül Arabi'nin yüksek irfan sahiplerine hitap eden görüşlerini anlaşılır kılanın Mevlana olduğunu, sözüyle halkın seviyesini indirdiğini belirtmiştir. Bir kısmı da etkisinin kısmi olduğundan söz etmiştir. Mevlana'ya göre görünüşte ayrılık olsa da varlıkta vahdeti vücut yani birlik esastır. Ayrıca Mevlana, canım tenimde olduğu sürece Kur'an'ın kölesiyim, seçilmiş Muhammed'in yolunun toprağıyım beytiyle dini tasavvufi düşüncesinin kaynağının Kur'an ve sünnet olduğunu dile getirmiş ve pergel gibiyim, bir ayağımla şeriat üstünde sağlamca duruyorum ama öbür ayağımla 72 milleti dolaşıyorum sözleriyle bir Müslüman olarak insanlığı sevgiyle kucaklayabildiğini belirtmiştir. Mevlana'nın hayatı, eserleri ve görüşleriyle ilgili birçok yazma kaynak ve araştırmayı bir araya getiren çalışmalara ulaşabiliriz. Mevlana'nın düşünceleriyle ilgili Doğu'da ve Batı'da pek çok çalışma yapılmıştır. Onun görüşleri ve hakkındaki çalışmalar eserlerinden yapılan tercümeler yoluyla dünyada bugün geniş bir kitleyi etkilemiştir. Biyografisinde düşünceleriyle ilgili araştırmalarda görürüz ki, görüşlerinin dünyanın dört bir köşesine nasıl ulaştığı, farklı kültür ve inançtan insanları nasıl etkilediği üzerinde ayrıca durulmuştur. Ve sonuç olarak Mevlana için diyebiliriz ki, edebiyatımıza getirdiği ses, ilahi aşkın sarhoşluğuyla başka bir aleme kaldırılan perdedir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.